Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Arkadaşlar elmas kazma falan yapamadım. Part iki geldi. Bu arada arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Adımı değiştirdim. Yeni adım nasıl? Bo Bora abiyim artık ben. Boralı oldum. Köpeğim yine burada uslu uslu. Yağmur yağıyor lan. Biz de yemek toplayalım. Zümrütü niye çıkardın? Gel gel, sen iyi birine benziyorsun, gel. Takas mı istiyorsun, gel. Seni bizim eve sokak, gel. Gel. <laughs> Gel takas. Hmm. Senin ben. Arkadaşlar yapmaya çalışıyorum. Yememiz var mı lan? Oo varmış, unuttum. Ye. Uyu, uyu, uyu. Uyum, uyumuyor. Köpeğimizi severim. Koş. Ananı. Bakın arkadaşlar evimin üstünü kapattım. Yani ım, çok uğraştım. Ata vurduk da yanlışlıkla. Arkadaş. Abi tamam abi. <coughs> Aga tren. Sen ne yapıyorsun lan benim evimde? Çık lan. Çık. Benim evimden. Biraz odun kasalım. Ananı. Dur. Heh. Odun toplayalım. Yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. Madene ineriz. Ama ama arkadaşlar çok zor olacak burayı bulmak. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Bir dahaki bölümde harita alacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bulma, bulacağım illa. Şuralarda falan. Ben bakalım ne yapabiliriz. Mek toplayalım şurada. Yiyelim.
Oh yeah, oh yeah. Oh. Arkadaşlar afiyet. Heh. Şunları bir toplayalım. Aklıma hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Sadece böyle şeyler toplamak geliyor. Heh. Bu tamamlandı. Hoppa. Birinciye tamam. Allah. Hoppa. Niye suya düşüyorsunuz? Ayıp değil mi? En iyisi böyle toplamak. Hmm. Demir golem. Hmm, seni öldürelim. Demir golemi öldürmeye çalışacağım. Önce kendime yol yapacağım. Atlanabilir bir yol yapacağım. Birleşti ama.
Gerçekten çok zor bir sezon. Ben yine elimden geleni yaptım. Takımıma konsantre olmaya çalıştım hep. Benim kimler gelmişti.
Hı. Bakalım atlanıyor. Anam düşüyordum.
Ama düşmesin, giderse olur.
Koş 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 koş. Kes.
Devam eder. Ve bizimle
Demir golemi buraya çekip.
çok seviyorum. Sizinle savaşmıştım. Çünkü sizinle savaşmıştım.
Ama demir golemi nasıl çekeceğiz?
Buraya Seven olursa ve
Şimdi arkadaşlar ben şöyle gideyim.
karşıda
Şşt, Demir abi. Demir abiye vuralım mı? Artık senin iş, isim. Bana bak lan. Bana bak oğlum. Adamı eğitiyorum ama <laughs> umurumda değil lan. Şşt. Senin ismin Demir artık, tamam mı? Kaç! Vurduk mu lan? Vurmamışız. Arkadaşlar ben bunu nasıl öldüreceğim? Demirlerini alabilir miyim? Yazıklar olsun sana. Senden mükemmel bir demir çıkar bence. Takıldı bu salak. Öldü hemen. Ananı. Kaç. Kaç. Kaç, büyük hataydı. Kaç. Eve kaç. Uh. Kaç. Çık lan evden. Öldürürüm seni ha. Büyük hata yaptık akıl. Ye. İstiyor musun? Ye. Heh. Bir tane de ben yiyeyim yani. Ayıptı. Çürük et yer misin? Al bismillah. <laughs> Yedi lan. Oo, otuz sekiz tane. Ee, fif, arkadaşlar ben bu komut kullanabilir miyim? Biz... Aa, olmuyor, tamam. İyi, çok iyi. Kendimizi üye yapalım. Üye. Tamam. Arkadaşlar buraya tünel açacağım. Merdiven falan bulup buraya tünel açacağım. Uzun, belki uzun bir süre başka videolar gelir. Ben uğraşıp uğraşıp alacağım. Madene gideceğim falan. Elmas kasacağım. Ve buraya mükemmel bir, bir yer yapacağım.
Çıkalım şimdilik. Hocam bunlar ne yapıyor? La bu köpek ne yapıyor? Kalk lan. Sen de kalk. Uyuyacağım ben. Arkadaşlar hiç aklıma bir şeyler gelmiyor. O yüzden kısa bir video oldu. Köpeğimizle sonlandıralım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bay bay. Ama bir dakika. Bakın. Bu adı unutmayın. Bu adı koyan mı sizce arkadaşlar? Bak köpeğimizi de seviyoruz.
E maşallah şehzademe.
Hi hi hi. Ananı.
Subhanallah.
Oho. Tekmeyi yapıştırdı. Buradan arkadaşlar şöyle hemen koşacağım. Öyle alıp demir gole, kole, golemi keseceğim elmas kılıçla. Dönerek kafasını keseceğim. Bu kadar basit. Video sonlandı.
Şimdi kanla.
Burayı unutmayın.
Oğlum durduk yere
Hatta buraya gidelim lan. Kö köpeğimizi de alalım.
niye kanlanıyorsun?
Köpek bay bay. Çok kara bakın. Şurayı bir büyütelim arkadaşlar. Upgrade. Bakın. Ben buraya çalışma masamı koyuyorum.
Babama bakalım.
Buraya oturma koyuyorum. Hı. Sonraki videoda görüşürüz. Bu kısa oldu arkadaşlar. Part iki böyleydi. Ben boraLo'yum. Arkadaşlar set giyelim mi? Bence altımıza ve kafamıza giyelim. Çok kötü set giymek istemiyorum. Setsiz daha da güzel. Sessiz çok iyi. Kalkan yapalım. Ben dört tane kalkan yapacağım arkadaşlar bir sonraki videoda.